Türkiye, sadece tarihiyle değil, doğasıyla da bir açık hava cenneti. Ülkemizin dört bir yanında uzanan yürüyüş parkurları, doğa tutkunlarını eşsiz manzaralarla buluşturuyor. En bilinen rotalardan biri, dünyaca ünlü Likya Yolu. Fethiye'den başlayıp Antalya'ya uzanan bu rota, Akdeniz'in masmavi kıyılarını ve antik kentleri bir arada sunuyor. Kaçkar Dağları ise Karadeniz'in yemyeşil doğasında, buzul gölleri ve zirveleriyle dağcılara unutulmaz bir deneyim yaşatıyor. Ege'deki Kaz Dağları, mitolojinin izlerini taşıyan ormanları ve şelaleleriyle öne çıkıyor. Kapadokya'da, Ihlara Vadisi boyunca yapılan yürüyüş, peri bacaları ve tarihi kiliseler arasında adeta zamanda yolculuk hissi verir. Daha uzun soluklu bir rota arayanlar için ise, Anadolu'nun kalbinde uzanan Frig Yolu, antik uygarlıkların mirasıyla doğayı buluşturuyor. Türkiye'nin yürüyüş parkurları, sadece bir yolculuk değil, doğayla, tarihle ve kendimizle buluşma fırsatı sunuyor. Sen hangi rotada yürümek isterdin?